Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.
Evet, yine gönüllüler takımın bir konseyi. Bir aday daha çıkacak, bir gönüllü daha Survivor iki bin on sekize veda edecek.
Ee, arkadaşlarımı çok seviyorum Acun abi. Onlarla iyi diyaloglarım var. Ben A diyorum, onlar iyi anlıyorlar artık. Onlar benim ailem. <laughs> Kimi yazacaklar bilmiyorum. Hepsini çok seviyorum. Ben de birini yazmak zorundayım. Ee, inanın kimi yazsam çok üzüleceğim.
Oylamaya başlayabiliriz. Cumali, senle başlayalım.
Ben iki ay boyunca seni kazanmak için gerçekten her şeyi yaptım. Kavgalarımız oldu, barışımız oldu. Ama sen son anda beni satmaktan vazgeçmedin. Her zaman beni satıyordun. Ne kadar satarsan o kadar satılırsın kardeşim. Buna emin ol.
Hiçbirini sevmedim gitti. Hepsi gitsin istiyorum. Hep bir iki üzülük. Eşek olunca semer vuran çok oluyor tabii. Her işlerine koştum, yaranamadım. O yüzden hepsini yazdım. Hepsi gitsin.
Survivor iki bin on sekize gönüllüler takımından veda eden isim Eşek.
Zaten beni hiç sevmediler Acun abi. Olsun, ben onları çok sevdim. Ben onlar için her şeyi yaptım. Oylamada isim yazarken böyle toynaklarım titredi. Hiç istemeden yazdım. E sağlık olsun, buraya kadarmış.